Yakından gelen değerli dostlarımıza gelen bu damat yatına hoş geldiniz diyoruz dedik. Bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayın değerli dostlarımıza ayrı teşekkür ediyoruz. Şu anda gelen bu damat bizim gücükleri takmak üzere Gelin bu damat buraya aldık. Samsun'dan özellikle düğünümüze şeref katan çok değerli iş adamı Recep Samsun'da gelen Değerli Muhtarımız Recep Bey, takacak. Atalım. Şey, Atalım. Teşekkür ederim. Atatürk Temiz ve Yıldırım ailesinin bu güzel gecesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şule ve Bahri kardeşimi bu gecesine şahit ettiğiniz için onlar adına sizlere teşekkür ediyorum. Bu güzel görevi bana verdikleri için aile büyüklerine de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Her ne kadar şu an yüzük taşsak da yüzük her ziyan yüzük bağlayıcıdır ama onlar aşkla, sevgiyle, sadakatle, en önemlisi de saygıyla birbirlerine bugünden itibaren daha çok bağlanacaklar ve yuvanın temellerini atacaklar. huzurunuzda takıyorum. Evet. Değerli muhtarımız, değerli Recep Bey, bir alkışlıyor mu yani? <laughs> Teşekkürler efendim. Fatura Recep Bey kesiyorlar. Abi şimdi patates kesmiyor ama ben özellikle

Değerli misafirimiz şu anda, değerli muhtarımız Recep Bey'in genel moda bakmayımızı yüz kere tarttı. Makas kesmiyor diye bir çare yok. Çünkü Samsun'dan gelen Recep Bey burada olduktan sonra değerli muhtarımız olduktan sonra sıkıntı yok. O yüzden arkadaşlarımız yeni çiftlerimize gelsin diyoruz, alkışlıyoruz. Muhtarım gerçekten mi kesmiyor yoksa? ve çift kardeşlerin adına hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli dostlarımız, Recep kardeşimizi biz tam zamanlı tanıdık. Samsun'da, Samsun'da kardeşimiz hem iş adamı hem de Samsun'da değerli muhtarımız Recep Bey her şeyi üst yazımda Atak. Efendim, işgalimiz sattık.